Merhaba arkadaşlar, Outlast'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanılmıyorsam dördüncü bölüm olması lazım. En son burada kalmıştık. Şurada iki tane dayı vardı. Bizim hakkımızda konuşmuşlardı. Şimdi büyük ihtimalle şuradan ve şuradan gidemediğime göre şuradaki delikten gireceğiz. Şurada var mı? Ama bunlar bizi görecek. Büyük ihtimal bir kovalama sekansı yaşayacağız. Tamam. Umarım şuradan bize bakmaz birisi. Çünkü bakar bilir. O yüzden ben de bakmıyorum. Gerilim müziği verme ya. Uyku gelmiyor. Boşluk, yalnızlık, beni yalnız. Tamam. Şimdi burada ne yapabiliriz? Dosya var, alalım. Bir de bakalım. Çıkış için kan izini takip edecektik. Doğru. Dokümanlarımızda uygun tahliye kapısı bakım. E, güvenlik için çok önemli. Lütfen uygun güvenlik izni ve denetimciye yardım isteyin vesaire demiş. Biri yürüyor şey herhalde. Aşağıdaki adamlar yürüyor. Şimdi şurada pilimizi alalım. Hadi be. Şuradan alayım. Tamam. Şimdi kan izini takip edeceğiz. Buradan. Kan izi bizi buraya götürüyor. Burada bir şey yok. Showers'a girmemiz gerekiyor. Ha, anahtar K lazım. Kapı için. O zaman buradan gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hiç istemediğim bir şey. Ne oluyor lan? Abi o adamı niye öldürdünüz ya? Şurada biri var. Aa, üstünde bir şey var lan. Tamam, aldık. Hayır hayır hayır. Hoş.
Oradan biri koşuyordu. Beni söyleyebilirdi. Ben de Bismillah diyorum. Ne giriyorum. Şimdi orada biri var gene. Yeni görev. Neyden? Duvardan mı? Bu dolaplara girilmiyorsa sıkıntı yok. Saklanmalık bir durum yok demektir. <sighs> Bu oyun beni çok geriyor ya. Aa, dışarısı. Ananı avradını. Sanırım yok oldu. İz bırakmadan kayboldu. Küçümseme seziyorum. Neyse. <laughs> Ya da aptal. Aptalsınız oğlum. Dayı niye çıktık? Oradalar. Ya orası dışarı değil miydi az önceki yer ya? Ben her zaman karanlık yerlere girerim. Açılmıyor. Bura hiç güzel bir yere benzemiyor. Burada biri yok. Tamam. Ee, dokümana bakalım. Ne bu? Ölüm belgesinin bir kopyasını buldurun. Testik. Ee, bakabilirsiniz şu an durdurup. Ben okumayacağım dediğim gibi. Şöyle. Aa, bu ne? Ey. Aha kesin. Ben burada ne yap yapıyorum hiçbir fikrim yok. Neden buradayım? Böyle odaları geziyorum işte. Bura bu kadar karanlık mıydı lan? Tamam o zaman. Aydınlık yere gideceğiz. Ya biz az önce sanki bir camdan mamdan yürüdük gibi. Oradan aşağı dışarı atlasak olmuyor muydu ya? Kilidi.
O kilidi kullanmak isterdim bu arada. Buraları yıkmış kırmışlar. Ekranı mal etmişler. Ee, şöyle kayıt altına alalım. Aa, bunu yaptığımızda kötü bir şey olacak. Saklanma yeri var mı? Yok. Bismillah. <gasps> E, açılmıyor. Oğlum. Bir dur bir dakika. Ne yapacağım? <laughs> Bu beni yakalayacak mı yoksa? Kapıların herhangi birini denesem olmayacak. Bunun geldiği yerden çıksam. Dayı bak konuşabiliriz. Ama sen konuşmayacaksın herhalde. Lütfen lütfen açıl. <laughs> Hayır. E, öldüm. Öldüm mü? He. Havalandırma. Ya neresi neresi? Şurası mı? He. Hadi çık çık çık. Tamam anladım ya. Lan ne bileyim ben. Bismillah. Dur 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 dur. Tamam. Aç şunu aç şunu. Çok hızlı koşuyor. Tamam. Şş, bağırma. Bağırma bağırma. Geldiğimiz yere bak. Bağırma. Şş. Tamam çok iğrenç bir görüntü biliyorum ama. Dayı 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 dayı. O yeni görev duvardan geçen alternatif. Ya ne diyorsun ya? O nasıl bir yazı? Burası ilk geldiğimiz yer değil miydi lan? Dur. Du duşlardan geçen alternatif. Birini gördüm.
You won't have to kill yourself. I like the pain stop.
Buraya geliyor, buraya geliyor. Görmeyecek. Tamam. Ama burada bekliyor. <laughs> Şimdi yukarı çıkış yeri vardı. Ee, alternatif bir yol ben nereden bulabilirim? Bursa, burada kapılar var. Onları deneyebilirim. Şuradan geldi bu mal. Görme, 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 görme. Şuraya gideceğiz. Net. Bu ne oğlum ya? Böyle bir şey. Şu karşıya gideyim bir önce. Duymuyorsun. Çünkü yerde bildiğin sürünüyorum. Eee. Dur dur dur. Pil bitme. Abi böyle şeyleri sevmiyorum ya. İnsanı geriyor. Dur. Buraya bakma. <laughs> Abi şu... Neyse yere bakmayalım. Her iğrenç çünkü. Hadi. Git artık. Ha, gitsene. Mal. Hey. Mal. Abi bu burada bekleyecekse biz hiçbir şey yapamayacağız ki. Koşsam hızlı koşuyor. Ya ama nasıl yapayım ya? Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Tamam. Koş, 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 koş. Atla. Tamam sensin ama şerefsiz. Nereye gittim hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, eğil, eğil, eğil. Annenin. Geri zekalı. Özürlüsün lan. Mal. Neyse öbüründen kaçtık. Ay. Oraya hiç girmeyeceğim. Umarım girmek zorunda da kalmam. Evet, oraya girmek zorundayız.
Hayır hayır hayır. İstemiyorum. Abi. Ellerini saplamayı. Ya git ya. Yukarı yukarı nereden çıkılır? Ee, sır da istemiyorum. Git buradan. Mal. Sen de salaksın ha. Şimdi işimiz zor ya. Ben başka bir yol nereden bulabileceğim ki? Buralar hep kilitli. Ya. Geldiğim yere gitmek istemiyorum. Bu tekrar kafasını çıkarmaz umarım. Mal. Tamam gel. Ne? Aç ağzını aç bakalım. Bana bir sır vereceksin. Hadi ver. Ne? Sır ver. Arkadaşım mısın? Ne arkadaşım? Hadi oğlum. Bak zor durumdayız hadi. Anladım ben.
Nurse! Nurse! I'm gonna need some help getting clean.
Hemşire değilim ya keşke. Biliyordum var ya. Şey yapacağını. O yüzden. Çünkü <gasps> lan adamı aşağı attık. Ya siz de bir susun be. Takır tukur. Yaşam üzerine gerçekleştirilen önemli deney nedir? Sana bir ipucu vereceğim. Halen devam etmekte. Deney halen devam etmekte. Bismillah. Tamam tutundum. Elimde kamera varken zıpladım. Buralarda birileri yürüyor. Şöyle. Sen senin yüzün bile yok lan. Kesin şuraya gideceğiz. Şurada çıkıntı var. Yo, gitmiyoruz. Ee, o zaman böyle.
Annem. Ya bırak işte ya. Geri zekalı mısın ya? Zaten zar zor bir yerde yürüyoruz. Dayı koş dayı dayı dayı. Salın beni. Ha ben neredeyim? Aa iyi ki onun yanına gelmedik ya. Buranın devamı burada. Ay sen çok kötü durumdasın. Doktor bana dedi ki ilkel bir adım. Ya bunlar deli. Öbürü öldürmeye çalışıyor. Bunlarda şey yok. Dur oraya gireceğiz de bir şuralara bakayım. Tamam. Bak hareketlere bak. Ay hadi bismillah. Oo. F P S'im ne oluyor lan? Tamam. Şimdi ilk bir şu kapıyı deneyelim.
Get crushed like the rest of us shits.
Ne oluyor lan? Ben şu ışıklı yere gitmek istiyorum önce. Wall Rider. Evet, saklanma yeri var. Oh. Neyse o zaman şurada duralım. Bu bölümümüzü, bölümümüzü sonlandıralım. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.